Parti arkadaşınızın canı belli bir yüzdeye geldiğinde nasıl buff vereceğim diye sorarsanız ya da daha doğrusu heal atacağım ben diye soruyorsanız şöyle bir muhabbet var. PHBot'taki gibi o kadar, daha doğrusu M-Bot'taki gibi o kadar kolay bir sistem değil. Biraz kafa karıştırıcı olabilir. Onu da nasıl yapacağım diye sorarsanız geliyorsunuz. Ben mesela şuraları koşulları eklemiştim. Ama sizle beraber sıfırdan oluşturalım abi. Ben force olduğumdan dolayı Lure yapmam gerekiyor. Lure'mi de nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Geliyorsunuz, şurada eğer diye bir kısım var. Buradan ne yapmışım ben? Eğer şu skill aktif değilse ne bu skill? Kar kalkanı Mahir. Ne abi bu? Snow. Bu skill aktif değilse Lure'yi durdur. Bu ne? Skill aktifse Lure'ye başla. Bu neymiş? Bir tane Giant varsa slotta Lure'yi durdur. Ya da skill, yani şu Snow skill'im aktif değilse walk demişim, bir koordinat demişim. Bu koordinatı da şuradan ortaya gelip yapmıştım. Şunlar da kasma alanında Zisot G V'nin H P'si kırk dokuz olduğunda Cennetin Dinçliği Safruh. Bu ne oluyor beyler? Toplu heal skill'imiz var ya şu. Herkese iki bin H P basan sekiz kişi. O oluyor. Ya da mesela Blanca'nın, Silent'in falan H P'leri yirmi beşe geldiğinde şuradan Toist yardım var ya. Neredeyse üç K yakın H P basan skill. Onu kişisel olarak ona basmasını ayarlıyorsunuz. Bunlar kırmızıyken etkin olmuyor. Sadece sağa tıklayıp açtığınızda yeşil oluyor ve aktif olmuş oluyor. Buradan sağ tıklayıp silebiliyorsunuz ya da temiz ederseniz hepsini silebiliyorsunuz. Aynı anda. Şöyle düzenle derseniz direkt şuraya atıyor. Buradan devam edebiliyorsunuz. Ama bunu şöyle yapalım abi. Sıfırdan ben size göstereyim beyler. Çar sanki burada gerçi K S ile kasılıyoruz ama sanki Lure yapıyormuş gibi göstereyim. Şunu skill not active vesaire yaparsanız karakter sanki e, şehre gittiğinde takılıyor. Ben de bir iki kere öyle oldu maalesef. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bunu in train arena yapmamız gerekiyor. Yani bunu nereden yapacağız diye sorarsanız buradan geliyorsun. Burada beyler adam acayip geliştirilmiş bir bot yapmış. Buradan girip kontrol edip bakabilirsiniz. Bunu da işte testing'i indirmeniz gerekiyor. Şurada mesela party member falan buralardan bakabiliyorsunuz. Party fullse bir şey yap ölünce ya da Union Party falan, G M yanındaysa vesaire ya da atak yapmadıysa şu kadar dakika gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yanınızda şu kadar mob varsa falan gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ben ne yapacaktım? Kasılma alanında Snow'um varsa burayı başlat diyecek. Bunu nasıl yapacağım? Geliyorum In Train Arena diyorum. In Train Arena'ya ekledik. Bu burada bir. Tamam.
Daha sonra ne ekleyeceğim? Skill aktif diyeceğim. Skill aktif nerede? S'ye basıyorum. Skill aktif. Buradan neydi benim adım Snow'umun? Kar kalkanı mahir. Bunu biraz aramak gerekiyor. Bunları kolay bulamıyorum da. Kar kalkanı mahir. Kar kalkanı mahir de ekledim buraya. Kasma alanında kar kalkanı mahir varsa ne yapacağım kardeşim ben diye sorarsa hop buraya başlayacaksın arkadaşım diyorum. Oluştur diyorum. Koşul oluşturuldu diyor. Tamam, okey dedim. Bakın gördüğünüz gibi kırmızıyı ekledi. Ben bunu şöyle etkinleştireyim. Ama ben burada bir Lure script'i yapmadığımdan dolayı ben siz yaparsınız scriptinizi, Lure scriptinizi zaten bir önceki videoya sağa yukarı bir yere eklerim. Oradan girip nasıl Lure script'i yapıldığına bakabilirsiniz. Lure için komut kullan vesaire buradan yapıyoruz. Ama ben şimdi normal bir şey yaptıracağımdan dolayı, normal Lure yaptıracağımdan dolayı daha doğrusu şunları otomatik olarak yapay zeka ile Lure yaptıracağım beyler. Buradan da saldırıyı kaldırıp saldırı yapma diyeceğim. Bakın orada gördüğünüz gibi char şuradan direkt gitmedi. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Kasılma ayarına geliyorsunuz. Şuradan kasılma alanındaki engel tespit etmeyi aktifleştir. Engellerin etrafından dolaş deyin. Engellerin etrafından dolaş derme, demezseniz Blank orada öldü ya. Char direkt buradan mal gibi buraya gidecek. Yani Blank'a bakın. Ayarlamamış abi <laughs> gördüğünüz gibi. Bakın Blanka'nın bilgisayarına girdik. Herhangi bu ayarları yapmamış. O yüzden affedersiniz yani orada char takıldı diyelim. Neyi anlatıyorduk? Koşulları anlatıyorduk. Kasma alanında buraya skill aktifse başlat dedik. Daha sonra ne dedik abi? Şunu bir silelim. Kasma alanında kar kalkanı mahiri yoksa Lure'yi durdur diyelim. Nerede kar kalkanı mahir? Mahir neredesin? Mahir. Hı. Kasma alanında kar kalkanı yoksa stop Lure'ye tıklıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Ne oluyor? Alta ekliyor. Yenile diyorsunuz. Kasma alanında şey yoksa işte dediğim gibi aktif değilse şu skill Lure'yi durduruyor. Peki Lure'yi durduruyor da bu char Lure yaparken ya arkadaş şurada yani charlar merkezde kasıyor, dışarıda durursa ne olacak diye sorarsanız da şu oluyor. Bu çöp oluyor abi. Bunu siliyoruz. O yüzden Volt diyorsunuz. Şuradan V'ye geliyorsunuz. Bizim koordinatımız neydi? Kasma alanının merkezi. Şöyle eksi yirmi dört iki yüz otuz beş. Şöyle bir alalım. Eksi yirmi dört iki yüz elli dört virgül yirmiymiş. Kopyaladım ben bunu C T R L C komutuyla. Geldim. Kasmalarında kar kalkanı mahir aktif değilse Walk'a tıkladım. Oluştur dedim. X'e yazdım. OK dedim. Koşul oluşturuldu. Ne oluyor bu? Kasma alanında kar kalkanı mahir, yani snow yoksa diyelim, şu merkeze yürü oluyor. Bunu siz eğer in terrain arena demezseniz karakteriniz şehre gittiğinde ne yapar? Bu script'te gitmeye çalışır. O yüzden Lure'de bozulur beyler. Şu neden öyle fazla diye sorarsanız ta dışarıya gidiyor. Şey atmaya çalışıyor. O yüzden bunun range'ini biraz kısmamız gerekiyor. Ek olarak neylere geliyoruz? H P, M P, toplu H P diyelim. Siz isterseniz sadece ben birer bir karakterle göstereceğim. Siz tüm karakterlerinizi gösterebilirsiniz. Mesela bakın, Monster Giant Count diyor. Bir tane Giant çıktığında durdurması için burayı durdurabiliyorsunuz. Tabi bunu şuradan da yapabiliyorsunuz zaten. Buradan da yapabiliyorsunuz ama buradan Giant Party'de yapabiliyorsunuz. Ama koşullara eklerseniz In Terrain Arena vesaire derseniz Giant Count Stop Lure ve sonra da Walk derseniz bir tane Giant çıktığında şu merkeze yürür diye ayarlarsanız onu da ayarlayabiliyorsunuz. H P ve M P yapmaya ayarlayalım. Bunu da gene In Terrain Arena diyelim. Bir dakika. Şunu bir temizledik abi burayı. In Terrain Arena neydi? Kasma alanında Party Member H P diyelim. Bunu işte küçüktür, büyüktür vesaire yapabilirsiniz. Ona göre ayarlarsınız da. Yukarıya hangi adama H P'sine basacaksınız, hangi adama göre, hangi adamın H P'sine göre ayarlayacaksınız. Şöyle ayarlayalım. Bizim en çok damage yiyen char kim? Unarmed Force diyelim. Büyük harf küçük harfe dikkat ed- ediyorsunuz. L'ye I'ya falan dikkat edin. Unarmed Force diyorsunuz. Altına da H P ayarlıyorsunuz. Bunu ben videoyu göstermek için karakterin canının düşmesini bekleyemeyeceğim. O yüzden doksan beş yapıyorum. Unarmed Force'un H P'si doksan beşten küçükse, işte küçüktür büyüktür onları ayarlarsınız zaten. Ekliyorum, kasma alanında Unarmed Force'un H P'si doksan beşten küçükse ne yapsın diye sorarsanız siz bunu toplu heal'de eklersiniz ya da kişisel olarak gelip şuradan iyileşme, yani üç K'lık H P'de eklersiniz. Toplu heal'i buradan eklemiyorsunuz. Toplu heal'i birazdan göstereceğim. Cast buff on player diyorsunuz. Tekli heal'i oluştur diyorsunuz. Hangi skill'i kullanacaksınız? Neydi? İyileşme Taoist yardımı. Buna tıklıyorsunuz. Adamın adını seçiyorsunuz. Unarmed Force'u. Koşul oluşturuldu diyor. Geliyorum. Unarmed Force'un, bakın kasma alanında Unarmed Force'un H P'si doksan beşten az gelirse bu skill'i kullanacak diyor. Bakın. Hop, Unarmed Force'a H P'yi attı. Bu kadar beyler. Peki ben başka adamları nasıl ekleyeceğim diye sorarsanız gene buradan düzenle de yapabilirsiniz ya da şuradan devam ediyorsanız bakın bunu sileceksiniz artık. Unarmed Force'la işiniz bitti. Kasma alanında kim mesela? Elijah. Elijah diyeceksiniz. Ekle diyeceksiniz. Cast buff on player diyeceksiniz. Oluştur. Gene Taoist yardımı. Buradan gelip Elijah seçeceksiniz. Geleceksiniz kasma alanında. Elijah'ın H P'si kırk beşin altına gelirse Bu skill'i kullan diyeceksiniz. Bunu ayrı ayrı buradan silip tekrardan yazıp silip tekrardan yazıp öyle yapmanız gerekiyor. Bir de şunu yapabiliyorsunuz. Ben şimdi bunları devre dışı bırakacağım. Toplu heal'leri göstereceğim. Bunu da nasıl yapacaksınız? Gene kasma alanında yapın. Hatta şöyle komple sıfırdan göstereyim ben size. Kasma alanında yaptık diyelim. Buradan eklediniz beyler buraya. Kasma alanında party member H P. Ne diyelim? Kim düşüyor? Turbo ikinin canı doksan beş. Ben video olduğu için böyle gösteriyorum. Siz daha düşük yaparsınız. doksan beşin altına düştüğünde bunu ekliyorum. Ben kas rekastı kullanıyorum da tam o kas in bir iki tane daha kas var. İnaktif falan var. Herhalde o skill aktifse falan oluyor da tam onu çözemedim. Ben bunu kullanıyorum. Oluştur diyorum. Daha sonra hangi skill'di? Toplu skill'im orada, diğerinde eklenmiyor çünkü. O yüzden ben buradan yapıyorum. Toplu skill'im adı neydi? Cennetin dişliği safru. Buraya geliyorum. Cennetin dişliği safru'yu ekliyorum beyler. Hop, ne oluyor bu bana? Kasma alanında Turbonu ikinin canı kırk beşin altına düşerse bu skill'e aç diyordu. Bu skill de nerede? Hatta kullanmış bile. Bakın kontrol ediyor. Turbo ikinin canına bakın. Kaçın altına düşerse, doksan beşin altına düşerse şu skill'i kullanacak. Char bekliyor şu an. Turbo iki şey yapıyor. Hop. Gördüğünüz gibi Turbo ikinin canı, ya siz bunu değiştirebilirsiniz tabii. elli falan yaparsınız ya da başka adamları ayarlayabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. yirminin altına düşünce toplu heal bas gibi bir şey de ayarlayabiliyorsunuz. Buradan girip bayağı yapacağınız ayarlar olabilir. Bot bayağı gelişmiş. Bunu dediğim gibi tekrar söylüyorum. In Train Arena yapmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa char partiye girdiniz. Bir dakika. In Train Arena koymadınız. Turbo ikinin canı düştü abi. Char Lure'den gelene kadar, yani Char Dohang'da şu skill'i basmaya devam eder. O yüzden başına bunu koymanız gerekiyor. Zaten şu aşırı bir İngilizce gerekmiyor. Kolay bir şekilde anlarsınız. Beyler H P basmada şöyle bir sorun oluyor. Videonun öncesinde gösterdiğim gibi yaptığınızda eğer saldırıyı siz buradan gelip yani karakterinize atak yaptırmayı kapatırsanız sürekli buradan bakıyor, koşullara bakıyor, ayarladığınız göre anında basıyor. Ama siz Force karakterinize gelip atak yaptırırsanız, yani moblara vurdurursanız maalesef biraz gecikme oluyor. Bu gecikmeyi de, hatta gecikme de demeyeyim, bir iki kere test ettim. Siz de yani dener bakarsınız. Saldırırken o skill'leri yapmıyor. Basmıyor daha doğrusu. O yüzden ben şöyle yaptım. Kasma alanında bottayken, yani saldırırken diyeyim daha doğrusu, H P'si işte doksan dokuz falansa video çektiğimden dolayı öyle ayarladım. Siz ona göre değiştirirsiniz. Bunu kullansın diye bir ayar yaptım. Bunu booting yaptım. Çünkü herhangi bir koşullarda saldırırken vesaire diye bir şey yok. Eğer siz de tam çözümünü biliyorsunuz bakarsınız. Ama ben bunu yaptığım halde karakter vururken bir tık gecikebiliyor. Bir beş altı saniye gecikmesi oluyor. O yüzden hel yapan karakterin vurması çok iyi olmuyor. Ama K S koyduğunuzda sıkıntıya girebilirsiniz. O yüzden en mantıklısı bence bu ayarı kullanmak. Sizin de bir fikriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bakın mesela gelelim şuna bir basalım. Turbo ikinin canı şeye gelince bassın. Skillimizin adı buydu değil mi? Aynen, Cennetin Dişli Safra. Kaça düşündeydi? doksan dokuzun altına düştüğünde bu skill'i kullanacaktı. Bakın. Kullanmış mesela. Ama bekleyin beyler. yedi saniye ya da altı saniye bekleyin. Mantığını göstereceğim. Biraz skill kaçırıyor gibi. Tam atak yaparken şey yapıyor mesela, bakın. doksan dokuzun altına düştü. Şu an kendisi bir buff basıyor. Şu an saldırı yapıyor. Hala basmadı mesela. Turbonun canı daha az. Hala basmadı. Gördüğünüz gibi. Bekliyor hala. Menzilde biraz ah bakın. Şu mobu kestikten sonra diğer moba geçerken arada bir iki saniye kalıyor ya. Hani diğer moba vurma süresi. Süreçte kullanıyor. Yani karaktere önceden hani embotlu oluyordu ya. Buff during attack diye geçiyordu. Yani saldırı yaparken bile buff basması diye. Bunun ayarına da şuradan baktım. Saldırıya gelip buff'a gelip buff'ları canavarlara saldırırken kullan diye bir ayar var. Bunu kapattım, açtım ama bir türlü çözemedim. Yani bir iki saniye gecikmesi maalesef oluyor. Eğer çözümünü biliyorsunuz siz de yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa ben de daha yeni yeni öğreniyorum. Düzgün bir şekilde anlatmaya çalışıyorum size. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayalım. Bay bay.